Benim küçük vampirlerim, vampir avcı kurt adam serimize kaldığımız yerden Orta Doğu ve Balkanların en güçlü vampirleri Cacat Cacatoğlu, Buğra Vampiroğlu ile birlikte kaldığınız yerden devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bugün çok ama çok efsane şeyler yapacağız Cacat kardeşim benim. Geçen sezonda hatırlıyor musun şey yapmıştık, böyle evde otomatik avcı paketleme makinesi yapmıştık, tokatlıyorduk evde.
Avcı paketleme makine?
Hadi, hadi evde avcı üretiyorduk, tokatlıyorduk, üretiyorduk, tokatlıyorduk, üretiyorduk.
Oo, hatırladım hatırladım hatırladım. Yeşil alanda. Yeşil alan yapmıştık.
Evet, evet.
Ya da mor muydu yoksa?
Arkada evin içinde bir yere yapmıştık. Arkadaşlar yorumlarda çok fazla derecede abi kan ihtiyacını öyle karşılasına, kalp kasarsın falan filan, avcıları tokatla. Arkadaşlar bu seride şu anda güçsüz olan insanlar benim düşmanım değil. Benim ana düşmanım atasözlerinde de sizin yazdığınız gibi kim Cacat kardeşim benim?
Emad!
Emad'la gelir kardeşlerim benim. Tabii ki de bu bölümde ne yapacağız Cacat kardeşim benim? Emad'ın içinden geçeceğiz.
Kanlarını içeceğiz. Öyle mi?
Kurt, kurt adamların içinden geçeceğiz. Arkadaşlar bugün sizler için...
Kurt kanı içeceğiz. Tavşan kanı içeceğiz.
Bugün... Oo, arkadaşlar bugün sizin için gittim bir sürü araştırma yaptım. Cacat kardeşim benim, bugün seninle birlikte acil olaraktan bir tane ipeksi kazma yapmamız gerekiyor kardeşim benim.
Oo, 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 oo.
Niye, niye diyeceksin?
İpeksi.
Hemen niye bana diye sorman gerekiyor.
Niye, niye, niye?
Ee, kardeşim spawner kıracağız. Spawner'ı ipeksi ile birlikte alabiliyoruz. Ama bu modlu olduğu için alabiliyoruz arkadaşlar. Sakın ciddiye alıp da siz de gidip şey yapmayın.
Evet.
Hani gerçek hayatta denemeyin.
Gerçek hayatta denemeyin. <laughs>
Asla öyle bir şey yok arkadaşlar. Çalışmıyor. İpeksi kazma sayesinde arkadaşlar spawner alacağız. Kurt adam spawner'ı yapıp Emad'ın gözü önünde kurtları öldüreceğiz. Ama kurt adamın yumurtasını nasıl alacağız? Diyeceksiniz ki abi sende sihirli değnek var, ondan yumurta alacaksın. Değil mi Cacat? Hatırladın mı değneğimizi?
Aa şey, eski asamızdan mı var yoksa?
Evet var ama o kurtun D N A'sını almıyor. Onun için de buldum. Kulak çubuklarıyla birlikte birazcık kurt adamların D N A'sını koklayacağız kardeşim beni.
<laughs>
Evet ben böyle bir çılgınım. Böyle bir şey yapacağız.
Ne saçma sapan bir hal aldı bu iş.
<laughs> Yapacak bir şey yok kardeşim benim.
<laughs>
Ama şu anda onlar like atmadı Cacat. Atasözü de yapmadılar, yorum da yapmadılar. Bu durum için ne demek istiyorsun kardeşim benim? Bir söyle bakayım.
Bu, bu durum için şey demek istiyorum. Biz o kadar bağırdık çağırdık, yirmi bin like istedik, on üç bin like atmışsınız. Ben üzüldüm, onun için bu kadar geç geldi zaten. Normalde haftada iki tane çekecektik gibi bir şey olacaktı galiba.
Evet.
Ama bir tane geldi. Ne oldu? Chat iyi mi oldu şimdi?
O zaman sen ipeksiyi çıkarmak senin görevin kardeşim benim. O zaman senle birlikte hızlı bir şekilde...
He. O zaman ben şu kitaplıklardan birini alıyorum. <laughs> Bana şey lazım çünkü.
Cacat!
Kim? Lan? Lan?
Evimizin içine tuzak kurulmuş kardeşim benim.
Aa! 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 Aa!
Evimizin içine bu bir...
Aa! Aa! Aa!
Bu, bu bir savaş işaretidir lan. Arkadaşlar birbirimizin gerçekten videosunu izlemiyoruz ki, ben çekerken onlar yayınlamamıştı videolarını.
Oh.
Cacat. Görüyor musun yaptıklarını?
Oh. Ben kurtulmuştum ya.
Ulan nasıl düştüm bir daha oraya Cacat kar... Oh!
Kenar kenara kenara şey yaptım oraya.
Kenar, evet, kenarlardan da düşülüyormuş arkadaşlar.
<laughs> Ben temizliyorum bunları.
Onu ana... Bunu Cacat bunu Batu mu yaptı?
Aa temizle. Temiz, onlara çok ihtiyacım var. Onlara çok enayiler. Yemin ediyorum enayiler kardeşim benim.
<laughs>
Onlar...
Aa dur, farmda bunu kullanmayacak mıyız?
Evet evet farmda lazım olacaktı.
<laughs>
Onların malzemesini kullanacağım arkadaşlar. İşte böyle. Gel bakayım Cacat kardeşim benim. Direkt hızlı bir şekilde ama bir şey diyeceğim. Sabah olduğu için şey yapmamız gerekiyor tabutlara. Çabuk ayağını tabutuna göre uzat kardeşim benim.
Dur dur uzatacağım. Geliyorum yukarı geliyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir şey. Burada da bir tuhaflık var Cacat. Ee, evimizin üstünde bir ateş var. Crafting var. Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Bir de şurada ben de şuna anlamamıştım. Burada biz buraya merdiven koymamıştık diye hatırlıyorum Cacat kardeşim benim.
Evet evet. Be- belli ki onlar çıkmış buraya. Bu ne lan?
Karde... Ulan haysiyetsiz bu sunak tanıdık durmuyor. Ulan hadsiz! <laughs> Evet anladığım kadarıyla burada level atlamış. Al şunları da.
Şerefsize bak, bizim base'in üstünde mi level atlamış?
Neyse base'imizi güzelleştirmişler lan. Ateş ateş koymuşlar.
Evet evet evet, güzel olmuş güzel olmuş.
E, enayi kenardakiler kalsın, aynen öyle.
Ana malzemeleri al, kenardakiler kalsın, bunlar havada duruyor.
O da havalı bir şey diyeceğim. Tamam. Neyse kırık kemiğe ihtiyacımız vardı. Olsun. Aldık onları da. Cacat kardeşim. Oha. Bunlar ne lan? Bunlar buraya kendi eşyalarını bıraktı. Bunlar bizim miydi yoksa? Oğlum bunlar buraya kendi...
Ya onu hiç hatırlamıyorum. Ben de içinden bir balta aldım şimdicik ama bizim olmayabilir bunlar.
Oğlum bizim değil çünkü bizim iksir tezgahımız yoktu seninle.
Lan avcılar almış burayı.
Arkadaşlar. Bir dakika. Avcıları almayı bırak. Oğlum bunlar bizim şifreyi mi çözdüler? Aa Wither'ı öldürmüşler. Kapıya Wither gülü koymuşlar.
Aa şerefsizler.
Aa, nereden buldunuz?
Bir de mesaj koymuşlar.
Wither... Cacat bizim şifre neydi acaba? Burası bizim kapı mı onların kapısı mı? Biz Muş'un plakası neydi?
Aa hayır, onlar bizimkini kapatmış içeri. <laughs>
Ya iki tane yapmışlar ki iki kere Wither'ı öldürelim diye.
Hayır, içerideki bizim, dışarıdaki onların galiba.
Olabilir mi? Bug yapana...
Evet evet.
Arkadaşlar şimdi içeri girmeyi... Bak bu bölümde buraya almakla uğraşmayacağım. Bu bölüm gözlerine baka baka kurt adamların içinden geçeceğim. Yapacağım. Sen ne yapıyorsun biliyor musun kardeşim benim? Hemen defterime bakıyorum.
He.
İpeksi kazma, spawner bul, mob swap yap, X P şey yap.
İpeksi kazma.
Ee, ipeksi kazma. Evet ipeksi kazma senin görevin, tamam mı kardeşim benim? Ne oldu?
Köye bunu koydum, alamıyorum geri çünkü onların köyü, kıramıyoruz burada hiçbir şey.
Bu başka bir grubun bünyesine ait objeyi yok edemezsin.
Aa.
Koyduğun...
Ve ben koydum bunu buraya, nasıl başkasına ait? Ben koydum, şimdi koydum ya.
Oha bu özelliği bilmiyordum.
Kır koy yapamayız şimdi, köylü çalmamız lazım bizim buradan.
Cacat bence bizim ipeksi çıkarmaya çalışsak bence daha basit olur ama X P'ye de ihtiyacımız var bu video.
Evet galiba. Bende on sekiz seviye var.
Ne?
Sende kaç seviye var?
kırk yedi var. Bende güzel var kardeşim benim. Cacat bak yanımda ne var? Neredesin? Neredesin?
E, yukarıdayım.
Kula kulağını getirsene be. Gel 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 gel.
<laughs> De, aa, benden çoğaltabilir misin?
Kula kula kulak. Ee, seni Aa, alamıyorum. Denedim vallahi denedim. Cacat ne yapalım?
Dur kulağımı açayım şöyle.
Aç bakayım. Aa, kulağın çok kirli, girmiyor. Şey diyeceğim.
Ha, tamam. <laughs>
<laughs> Cacat bizim çok acil bir derecede. Bak Nether'a gidilmiş burada. Enayiler bir daha portal yapmışlar. Obsidian'e ihtiyacımız olsaydı alırdık buradan. Cacat ne bulmamız gerekiyor biliyor musun? Galiba bizim evin arkasındaydı.
He.
Ee, bu şeyler var ya, adını sen söyle. Hmm, kurt adamlar. Kurt adamların bir tanesini bu şeyi değdirmem gerek Cacat.
Kurt adam.
D N A'sını çalmam gerek.
Tamam, D N A'sını çözeceğiz. Tamam.
Aynen aynen, bir saniye bir saniye.
Tamam.
Şurada hocalarınız mı var sizin? Ha? Hocanızı keseyim de. Görün lan. Sarımsak bir de varmış arkasında.
Enayiler buraya büyü masası koymuş.
Lan sen onu yere koyarak şimdi onu alamayacağız ki.
Yo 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 yo.
Ha.
Kırıp kırabiliyorsun büyü masasını. Bunları kıramıyorsun sadece.
Ha onu mu kıramıyorum? Allah'ım korktum. Kardeşim beni.
<laughs> Enayiler! Enayiler. Dur, kitaplık var mı üst katta?
Kardeşim beni o kadar korkut. Arkadaşlar vampir ormanının arkasında direkt kurt orman köyü var. Cacat kardeşim benim. Sen hiç görmedin değil mi kurt adamların yerine?
Ee, hiç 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 hiç.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu oyundaki en havalı yer onların. Ağaçları böyle aşırı güzel. Böyle pembe, mavi tam Emad'a yakışır bir renkte kardeşim benim. Ama şu an galiba benim geldiğimi anladı kurt adamcıklar. Ortada yoklar Cacat kardeşim. Bak burada şey avcı bile var. Bak oğlum bunlar harbi ittifak ya. Avcılar kurt adamların köyünde Cacat. Ama kurt adam yok ortalıkta. Nasıl bu?
Şerefsizlik kokusu alıyorum.
Aha buldum. Aha da buldum Cacat. Bir şey soracağım sana. Ayakta mı kurt adam şey makinesi yapmamızı istersin? Oturan kurt adam makinesi mi? Yani dört ayaklı mı olsun, iki ayakları?
O oturan oturan kurt adam olsun. Diğerinin boyu daha kısa galiba. Büyük mekana ihtiyacımız olmayabilir.
Tamam. O zaman gel bakalım burayı kulağından aldım. Tamam Cacat kardeşim benim. Bir adet kulaktan pislik alınmıştı. Geçen sezonu izleyenler bu aletin ne olduğunu çok iyi biliyorlar arkadaşlar. Cacat köydeki sandıklara bakar mısın? Ender Pearl var mı diye. Yoksa iki tane Enderman avlamak zorunda kalacağız kardeşim benim. Bize iki tane Enderman gerekiyor.
Oo.
Hatta ikiden de fazla olabilir. Diyeceksin niye la? Aa, şuraya bakıyorum.
Aa dur dur dur. Enderman buldum direkt köyde, bakalım. Dur. İlk önce onu öldüreceğim.
Ee, öldür. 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 Lütfen öldür.
Gel bakayım buraya.
Lütfen çıkar kardeşim benim. Arkadaşlar geçen sezonda ne yapıyorduk? Milleti bir şeyin üstüne çıkartıyordum. X P'lerini dızlıyordum. Hatta hatırlarsanız hilallerin orayı da yapmıştım. Hatırlıyor musun Cihat? Onları tuzağa düşürüp X P'lerini cukkalamıştık onlara.
Evet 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 hatırlıyorum.
Oğlum biz geçen sezon ne kadar güzel sahtekarlıklar yapmışız.
Biz baya baya şerefsizmişiz ya.
Evet, o konuda gerçekten mükemmeldik.
<laughs>
Şimdi bizim anladığım kadarıyla demire ihtiyacımız var. Veya büyük ihtimal ben görmüyorum yine. Kör kallık yapıyor olabilirim. Yapıyorsan bana şu dakikada abi şurada vardı diye yazarsın.
Oo, enayiler kırk sekiz tane demir, yirmi iki tane altın koymuşlar köyün fırınına.
Ciddi misin?
<laughs>
Getir. Getir kardeşim. Evet, madene gitmeme gerek kalmadı. Gençler bakın bakalım nereye geldik. En çok sevdiğimiz yere. Neresi burası Cacat kardeşim benim? Söylemek ister misin?
Burak abi, ben neden uçan bir şeyler görüyorum, yanlarında kılıçlar dönüyor. Yukarı bak.
E kardeşim işte ben de onu diyorum. Bunlar bu mezarların koruyucuları kardeşim benim. Şimdi senden birlikte ne yapacağız?
Tövbe estağfurullah.
Yaptığımız en güzel şeyi mezarlık soyacağız arkadaşlar.
Yağmala!
E, yağmalamamız gerekiyor. Bu arada ben zarar görmemek için şunu ikinci ölümü olayım. Ben bunları unutmuştum burada olduklarını. Doğru.
Oğlum bunlar güçlüymüş ha.
Bunlar mezarları Cacat. Spawner! Spawner burada varmış.
Ne?
İpeksi bulsak.
Aa!
Aa, İpeksi bulsak bayağı şu an. Belki.
Bir dakika şu büyücüyü öldürelim, bir güvenli bir yere girsen, bir can man doldur, bir şey yap, ben temizliyorum burayı.
Aa. Ee, kardeşim bir dakika bir dakika. Şu an benim için güvenli tek bir yer var. Buradaki sandıkların hepsini almak. Dinamit var. Lazımsa atayım bunların kafasına Cacat kardeşim. Ha? Atayım mı istiyor?
E, dinamit at, patlat, yok et.
Nerede var? Nerede? Oğlum bir şey diyeceğim. Bu kraliyet ailesinin mezarı mı Cacat? Bu nasıl bir...
O şey keskinlik beş.
Cacat ölümsüzlük totemi. Bu ne?
<laughs>
Dikenler iki. Oğlum bu nasıl bir şey? Topla topla topla.
Keskinlik beş kılıç buldum buranın başında, biliyor musun? Hemen aldım savaşta. Savaşa girmeden önce buna sağ tıklıyorsun.
Ne yapıyor bu? Oha! Verdiği efektler ne?
Oha!
Oğlum biz bu...
Ve iki tane bulduk bundan.
Ciddi misin sen? Bak.
Evet, evet.
Arkadaşlar görün. Gel bakayım büyücü abla. Senin kendi büyülerin... Oğlum burada istemediğimiz kadar spawner var Cacat.
Evet, evet, her yer spawner.
Buranın direkt adresini biz alalım da. Abi Allah rızası için Ender Pearl koyduk deyin be. O kadar şey koyuyorsunuz. Bir Ender Pearl'ü bize çok görmeyin. Gözünüzü seveyim.
Biz mezarları kazmadık mı ya? Bir dakika.
Aa dur. Darbe, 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 sadakat, darbe. Ya şurada bir tane ipeksi dokunuş ve çıkardı be. Şuraya bir tane...
Aa! Aa!
Ne, buldun mu? Ta tamir ipeksi dokunuş.
Hayır, bahçede bir eleman beni indirdi aşağı.
İpeksi dokunuş. İpeksi dokunuş.
Ne?
İpeksi dokunuş.
Kazma mı?
E, kitap. E, tamir kitabı da buldum. Yavaş düşüş ha.
Mükemmel.
Çan var. Çan. Ne yapalım biliyor musun? Dur akşam oldu.
Ee, ilk önce ne yapalım biliyor musun? Sen kapının önündekileri temizler misin? Çünkü ben şey ayağa kalkacağım.
Allah ka... Ee, beni de biraz şey yaptılar. Arkadaşlar burada biraz...
Tamam, o zaman temizleme görevi bana kaldı galiba.
Evet kardeşim yüzüğü kullan, arkanda var.
Hoppala!
Ark...
Yüzüğün süresi var, geri sayıyor. Neyse.
Arkadaşlar dirilmeyi bekleyeceğiz burada böyle. Bunlar başımda bekliyor. Dirile basacağım topuk. Dirile basacağım topuk. Dirile basacağım topuk.
<laughs>
Vallahi hızlı aldım. Bildiğin şu an topuklama yapıyorum. Ölümsüzlük totemimi ikinci elime alırım. Buradan gitmememiz lazım. Aha kurt adamlar da geldi. Vampirler de geliyor. Sevgili vampir kurtlar da geliyor. Abi vampiriz. Biz de vampiriz lan. Sahtekarlık yapmayın. Kurt adam yürü git. Yürü git Cacat. Neredesin? Yardıma gel.
Üstümde demir var. İ- İlk önce örs yapacağım sana içeride. Güvenli bir yer var mı içeride?
E, içerisi güvenli. İçe ama...
İçerisi güvenli. Hiç güvenli değil içerisi.
İçeride ne var? Bir dakika, sana yardıma geliyorum. Sen sakin ol. Arkana dikkat et. Arkanda da var bir tane.
Yüzüğü bastım ben.
Kardeşim benim geride kal. Geride kal.
Vur vur vur. Bende direnç var şu an yüzükten dolayı.
Ee, süper.
Kazmayı yapıyorum.
Yap kardeşim beni.
Yaptım. Kitap nerede kitap?
Ee, kitap Burada al kardeşim. Al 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 çabuk al.
Al birleştir birleştir. Senin X P'in gitsin. Benim niye gidiyor?
Dur vampir geldi bir dakika. Bir dakika yüzüğün zamanı. Oğlum yüzüğü kullanmanın da limiti varmış Cacat kardeşim.
E, evet süresi var. Geri sayımı var.
Eee tamam.
Bastım bastım al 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 al.
Tamam tamam tamam. Abi çıkın gözümün önünden. Dur. Dur kardeşim şu an öleceğim. Yanında hiç yürek var mı?
Ö- ölmeyeceksin ölmeyeceksin. Önündeyim ben seni koruyorum al.
Karı... Yürek yürek ciğer bir şey var mı yanında? Ha?
Hiç aa, vampir kalbi var. Ne alaka vampir kalbi? Spawner bulabiliyorsan al onları. Ondan sonra ölebiliriz.
Kanka. Kanka şu an... Ö- Ö- Aa, totemim var. Öl tam her şey bitti derken. Tam her şey bitti derken. Aa can recenlemen var benim.
<laughs>
Ben vampirim. Benim ben yarası olabiliyorum. Allah'ım. Ya ben kendimi şey gibi hissettim. Bu sihirli dizilerde peri olduğunu peri olduklarını <laughs> peri olduklarını unutuyorlar ya.
Ya enayi ya, bu şimdi aklıma geliyor. Benim öyle bir özelliğim olsa unutmam ya.
Allah kahretsin biz peri değil miydik? Dur bir dakika Cacat yani.
Aa!
Şurada bir tane şey var. Şunu almama yardımcı olabilirsen. Cacat kardeşim. Şunu alabilirsek eğer. Tamam. Sen de git.
Oo ne bağırdı be. Topla topla topla.
Cacat izle şimdi. İzle.
Bu bir.
Hop. Bak onun yumurtasını da alıyoruz bu arada.
Aa yumurtası da geliyor.
Evet evet evet. Şu an buraya gelmişken bence buradaki bütün spamları çalalım Cacat.
Evet hepsini hepsini hepsini. İçeridekileri de aldı. İki tane vardı galiba.
Çünkü şöyle. Oğlum sallasana lan biraz hile.
Oo, yüzükle beraber tek atıyorum herkese.
Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Envanterde atacak bir şeyler lazım.
Aldım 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 aldım.
Aldı mı spawnerları? Tamam. Şurada bekle.
Yumurtayı aldım.
Yumurtayı aldı. Çok iyi. Ender Pearl var mı diye de bir son kez kontrol etse miydik ya?
Ya gece gece dışarıda Enderman bulabiliriz.
Gençler iki saattir geziyoruz. Ben gezerken başka mezarlıklar buldum. Şu eşyaları buldum. Aslında elmaslar vardı bu arada bende, haberiniz olsun. Cacat çalmasını yanımda saklıyordum. Cacat kardeşimse Endermancıkları tavlamış kardeşim benim. Nerede Cacat'cığım? Cacat neredesin?
Be- bekle ölüp geliyorum ölüp geliyorum bekle.
Ya profesyonel kardeşim benim. Profesyonel ölücü.
E tabi tabi.
Ee, kardeşim sen ölürken o zaman ben de arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bizim demirlerimiz nerede? Ben az önce demir de toplamıştım. Bir demirle hayır hayır ben senin dışında da demir buldum kardeşim benim.
Demirler de bende.
Bu arada bizim bayağı bir güzel şeyimiz oldu. Madenimiz var Cacat kardeşim benim. Bir tane demir parmaklık istiyor ki az önce vardı. Keşke kırsaydım, bilseydim. Onun dışında bir tane huni istiyor. Onun için odun... Abi bir şey diyeyim mi? Bizde odun yoktu en son Cacat. Bizde her şey vardı. <laughs> Evde odun, odun yoktu kardeşim benim.
Hmm.
Bir koşu...
Ne kadar odun lazım sana?
Aslında buldum ya. İşimize yetecek kadar buldum. Tamam varmış. Ama sen bir koşu şey bakkaldan şey alırmış gibi kardeşim benim. Bir...
Yo ölüyorum bile. Hiç geçti artık.
Geçti mi? Tamam. O zaman ben şurada hızlı bir şekilde hunimizi de yaptım. Ardından ne kaldı yapmamız gereken? Cacat. Ne istiyor biliyor musun? Cam ısıtmamızı istiyor. Bizim kumumuz burada vardı. Ki bizim zaten ısınmış camlarımız bile olabilir derken yokmuş kardeşim benim.
Şunu al şunu al çünkü envanterimi boşaltacağım.
Kardeşim sen nasıl bir kras? Bir tanecik mi buldun? Sen ciddi misin? Kaç...
Ya diğer devde işte daha ne? Bir iki saat daha mı koşak? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Amacın ne?
Kardeşim bir iki saat daha koşabilirdik. Neyse. Bizim buralarda bir yerde blaze çubuğumuz vardı. Bu arada ben videodan sonra arkadaşlar buraları düzenleyeceğim. Blaze çubuğumuz değil, Allah sozumuz vardı direkt. Ha şurada varmış.
Ee, gerçekten düzenlemem gerekiyor. Buralar bayağı bir karma karışık hale geldi arkadaşlar. Buraları düzenleyelim ki güzel bir şekilde alsın. Sen demirleri attın bana değil mi?
Ehe. Bak bak ne yapıyorum Buğra, bak bak bak.
Ne yapıyorsun? Ka- Oo, Waystone mu buldun?
Evet evet evet.
Sen nasıl bir kralsın ya? Şuraya direkt ismi çok gizli. Ha, buranın adı çok gizli mi oldu? Tamam, teşekkür ederim.
Evet, burası çok gizli. Ama umarım diğerleri buraya gelemiyordur.
Sen nasıl bir...
Gizliliğini nasıl ayarlayacağım buranın? Sadece biz gelebilirim buraya.
Biz tıkladığımız için biz gelebiliyoruz diye biliyorum.
Ha doğru doğru, zaten biz tıkladık. Evet evet evet.
Evet, onların buraya buranın yanından asla geçemezler Cacat kardeşim benim. Gel bakalım. Ee, Buğra A'ya bağış. Çık.
Bu ne ya?
Çık üstüne çık.
Ya.
Çık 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 çık.
<laughs>
Evet, alalım. O kadar kanımızı içiyorsun, yemeğimizi yiyorsun. Geliyorsun laf ediyorsun. Tamam, bir kova yeter. Bakalım, tamam tamam. Çık. İyi tamam, bir kova aldık. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Bunların üçünü bir araya koyduğumuz zaman şöyle bir toz yapıyoruz Cacat kardeşim benim. Bu Ee, bu D L A tuzu, gerçekten D L A tuzu.
Bu D N A tozu mu? Evet.
İstersen biraz daha ematların canlarını acıtalım diyorsan, ben az önce yünler toplamıştım Cacat kardeşim benim. Şimdi senden birlikte nereye gideceğiz biliyor musun? Bizim arkamız bunların ormanıymış.
Nereye?
Sen görmedin tabii ormanı. Seni ormana...
Oraya da gizli bir waystone mu koysak acaba ya?
Aa, çok mantıklı. Var mı başka bir sonu peki?
Yo, çalarım bir yerden baş. Aa! Ya bu tuzağa yine düştüm ben.
İşte Cacatçığım, ortam, ortam çok güzel değil mi kardeşim benim?
Oğlum, ortam ne güzel.
Ortam inanılmaz derecede güzel. Şimdi senden birlikte bir tane kurt adamı patlatacağız kardeşim. Bak şu altta bir tane gördüm ama o işimizi görmez. Sen çünkü e, dört ayaklı istemiştin. Gel.
Dört ayaklı, dört ayaklı.
Gel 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 gel. Ya bilmiyorum, belki de hepsi aynı şeydir arkadaşlar. Ben yanlış biliyor olabilirim ama anlayacağız şimdi. Onların üzerlerine şey serpeceğiz seninle birlikte. Bir tane toz.
Toz.
Toz. Gel bir şunun üzerine bir deneyim olacak mı ya? Ne görüyor musun beni? Gel.
Ee, evet evet evet.
Bak şimdi. Aa, buna olmuyor. Evet, bize dört ayaklı lazım.
Aa, tamam, arkasında dört ayaklı var.
Aa, gel. Gel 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 gel. Aa, buna da atamıyorum. Ulan neyi yanlış yaptım ben? Bir saniye kardeşim benim. Bir dakika. Acaba ben bunu tavuğa mavuğa mı atacaktım? Dur, yanlış mı attım? Bir de
Üstünde tavuk ikonu var ama alakası olduğunu sanmıyorum.
ee, olabilir ama bir dakika. Belki de bir saniye. Benim aldığımın gözleri kırmızıydı. O da alakalı değil. Buydu. Bu da alakalı değil.
<laughs>
Vallahi şu anda bir bir saniye, bir tane tavuk bulalım mı ya? Bir galiba bunu arkadaşlar iki saattir Enderman arıyoruz.
Bir tavuk bulalım.
Köyde Enderman de var, tavuk da var, inek de var. Burası olmuş hayvanat bahçesi. Bizim haberimiz yok. Gel Cacat kardeşim benim. Hazırsan bunun üzerine deniyorum.
At bakayım.
Atıyorum. Aha.
Oo!
Tamam. Bak, hayatta kalıcı kurt adam. Görüyorsun kardeşim benim.
<laughs>
Yumurtasını aldık. Meğersem tavuğa değdirmemiz gerekiyormuş.
Gel şu endirme, enderman'i de öldürelim de.
Hadi hadi ver bize. Ver bize. O bize güzel gözünü ver kardeşim bize. Verdi mi? Evet.
Sen mundar ettin sen.
Bir tane kürek yapıyoruz. Sen de yap, eksik kalma. Tamam mı?
Tabii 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 tabii.
Sana birileri saldırırsa al şunlarla birlikte kafasını patlat kardeşim benim. Birazcık kum topluyoruz.
Bana değil lan, o sana saldıran...
Ya daha kolay kum topluyoruz işte.
Kardeşim köylü için...
on beş tane topladım.
Gerekli bütün malzemeleri hazırladık arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağız? Cacat kardeşim kalabilir kalabilir kalabilir. Bak şimdi buraya dedim ki evdeyken aklıma şöyle bir güzel şey geldi. Şuraya şöyle bir tabela koyalım.
Ne?
Buraya bir tane karaciğer koyalım. Hani buradan mesaj verelim. Burası hem karaciğerci hem birazdan biz buradan ne çıkaracağız kardeşim benim? Kemik çıkaracağız değil mi? Bunların kemikleri yanında var mı?
Aa, direkt buraya mı yapacağız sistemi?
Ee, gözlerine sokacağım. Sen, onlar buraya bizi kilitlerse.
Aa, evi yaparız diye düşünmüştüm.
Diye, oğlum bunu kendimiz için yapmıyoruz ki. Bunu onlar...
Pislik olsun diye sırf şerefsizlik için.
<laughs> Evet kardeşim benim, aynen o şekilde pislik olsun diye yapıyoruz kardeşim benim. Bak gel şimdi. Bunlar ne yapacaklar? Değil, burayı kırmaya çalışacaklar değil mi? Ben de ne yapacağım onlara? Diyeceğim ki kardeşlerim benim, burayı siz nah kırarsınız. Gel bakalım şöyle, bu kadar genişlik yeter mi? Tabii bizde bu kadar spike yok. Biraz buraya fazla geniş yaptım ama camlarla birlikte burayı küçültürüz kardeşim benim. Arkadaşlar şimdi yapacağım şeyi izleyin.
Evet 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 evet.
Zaten çok da fazla camımız da yok. Bir altmış dörtlük var. bir, iki, üç. Şu üç yapsam acaba yeter mi? Şu ortaya düş... Yok şöyle.
üç üç çarpı üçlük spike'ımız var bizim.
Ee, var mı? Ama dur şuraya şöyle bir tık geniş yapalım. Çünkü biz buraya spawner koyacağız kardeşim benim. O yüzden tamam, köşelere koymasam olur. Köşeleri şimdilik koymuyorum. O zaman şuraları şöyle yapıyorum. Bu ortaya spawner'ı geçireceğiz kardeşim benim. Hatta buraya köylü çıkartabilseydik ray üstünde köylü olurdu. Sürekli burada şey doğardı. Anladın mı demek istediğimi?
Golem mi?
Ee, hayır. Neydi onun adı? Ee, spawner'ı koyacağız ya buraya.
Ehe.
Spawner sürekli burada dönerdi kardeşim benim. Anlatabildim mi demek istediğimi? Burayı şöyle şu şekilde yapıyorum.
Aa.
Hazırsan tamam. Burası bu kadar yeter. Şimdi bir turda hadi güzelleştirelim kardeşlerimiz için. Bize o kadar gidip tuzak hazırlamakla uğraşmışlar. Biz de onlar için uğraşalım kardeşim benim. Bak burayı böyle yapıyorum Cacatçı. Tamam. Spike'lar nerede? Bende sekiz tane spike'ımız var. bir, iki, üç. Şöyle şunu... Sakın kırılmıyor deme. Deseydi var ya üzülürdüm şurada. Tamam.
Ee, bir de dokuzuncu farklıydı. O elinde mi?
O elimde değil. Evet güzel. Neyse. O olmasın. Hiç sorun yok. Cacat tek bir sorunum var. Bana blok atman lazım buradan çıkabilmem için. Yoksa burada
Ne, ben bunu kıramıyorum ki. Dur bekle. Yukarısı açık mı?
e, yukarısı açık açık açık. Açık, bana blok at. Buradan e, aslında blok atacaksın da bu bloklar burada kalacak. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aa,
Alttan bir mum koyarsın çözülür.
yukarı sonra tekrar. Abi ben bazen unutuyorum ya. Ben bazen ciddi ciddi vam...
Sen yarasasın!
Ben yarasayım arkadaşlar. Ben neyi dert ediyorum ya?
<laughs>
Çok gerçekten merak ediyorum. Neyi dert ediyorum? Cacat normal bloğun var mı kum dışında?
Evet dört tane. Evet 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 toprağım var bir sürü.
Va, va. Tamam tamam, toprak varsa süper. Arkadaşlar şimdi spawner'ı tabii şu an yarasa olduğum için bir, iki. Şimdi tekrardan yarasa moduma geçiyorum. Bir tane boş spawner'ı geçirdim. Biz az önce ne yapmıştık sizlerle birlikte?
Yumurta! Yumurta!
Bir daha de.
Yumurta, yumurta, yumurta.
Yumurta az kalsın unuttuğumu şey yaptım da neydi onun adı? Sandım bir an kısa bir süreyle dedim ki yumurtayı unutmuşum. Şimdi şunları kıracağız. Bunları da kırıyorum. Yanında slab var mı? Veya slab yapabilir miyiz?
Hmm, slab yapabilirim.
Slab yapabilsem bunun üzerine garantiye almak adına şuraya bir tane slab yap kardeşim benim. Sizler de like attıysanız yaşasın kötülük, yaşasın vampirler diyoruz. Oğlum sen var ya kralsın Caco. Hazırsan al bunu sen koy. Al bunu.
Yo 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 ben batırırım onu.
Hayır.
Bat.
Al yaparsın. Al al al.
Koy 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 koy. Yo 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 sen koy sen koy sen koy.
Hayır. Al spawner'a sağ tıklayacaksın. Ya yaparız bir tane daha. Yanımda malzeme var.
Dur yanlışlıkla doğururum ben bunu şimdi.
Sağ tıkla.
Tamam oldu.
Tamam.
Allah kahretsin.
Görmüş olduğunuz kurt dışarı mı spamlan? Tamam, o spamlanabilir. Ondan yana sorun yok kardeşim benim.
<laughs>
Şimdi bir şey deneyeceğim bir dakika. Şu toprakla şurayı şöyle kapatsak. Nereye? Aha tamam.
Ha, ha.
Oo, o şansaydı bir dakika. Şimdi gerekli malzememiz kalmadığı için bu yukarıyı arkadaşlar kumlarla kapatacağız. Cacat kardeşim benim. Bak şuraları şöyle kırıyoruz. Ardından e, orayı dur şöyle koyalım. Biraz da estetik açıdan güzel olsun diyeceğim. Bakalım bakalım burası. Orta Doğu ve Balkanların en kötü ikilisi Cacat ve Buğra Kağan'ın yeni şeyi. Bu arada şuraya da bir not düşmek istiyorum Cacat. Ne notu düşüyoruz kardeşim benim?
Ee, ciğerci Burak Usta. Ne bileyim.
Ciğerci Cacu ile Buğra K. Bunu yazalım. Bir de dur. Spike'lar için teşekkürler enayiler.
Teşekkürler.
Aa, biz burayı istediğimiz zaman dur.
<laughs> Al şunu al al.
Biz burayı istediğimiz zaman geri alırız. Ama siz bunu nah diye yazayım tamam. <laughs> Onlar bunu arkadaşlar onlar bunu ya alamazlar çünkü bunu kırmaları gerekiyor.
<laughs> Onlar gerisini anlar. Mesaj gitmiştir.
Burayı yazca biz kırarız. Bak Cacat görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın yukarıda spawner var.
<laughs>
Altına hopper koyabilirdiniz abi diyecektin. Hani malzemeleri alabilirdiniz.
Güvenli olmazdı.
Onu kendi evimize yapacağız arkadaşlar. Burası bundan sonra bizim ciğercimiz. Bundan sonra köyün üstüne gelecekler.
<laughs>
Ciğerleri bir güzel bir güzel yiyecekler kardeşim benim. Bak şurayı da kemik bulamadım ama elimde bir tane daha şey var. Hatta dur dur dur.
Kemik kemik var bende. Ha, kırık kemik yok ama normal kemik var.
Bak ne... Ee, onu alalım. Bak ne koyacağım biliyor musun? Gel. Onun şeylerin D L A'sı var ya, kulak çubuğuna D L A'larını aldığımızı buradan gösterelim onlara ki.
<laughs> Oğlum bunu alırlarsa işlerine yarar ama öğrenmesinler hiç. Karpuz kabuğu sokmayalım bunların aklına şimdi neymiş bu diye.
Hmm, mantıklı.
Al dümdüz kemik ya Emad yer.
Tamam. Evet aynen dediği gibi ya. Cacat yanında şişe varsa sana level atlatalım diyorum. Bana kitap lazım ve bir bakalım bende. Aslında bana kitap lazım değil. Şişe yok mu yanında?
Bende de şişe yok. Sonra atlarız ya, sonra atlarız.
Sonra atlamayacağız kardeşim benim. Yanımda şey var. Neydi onun adı? Cam var.
Eee.
Bu bölümde birimiz level atlaması gerekiyor. Senin güçsüz değil, güçlü kalman gerekiyor.
Aa, al o zaman, al bunlardan benden sana hediye olsun hadi.
Sen nasıl bir kralsın be? Yine bunları saklamışsın seni pislik herif.
Hayır saklamadım, yeni öldürdüm onları ya. Lan oğlum. Alo alo.
Arada dışarı kaçabiliyor. Tek sorun o.
Neyse ciğer, bir ciğer yesene be, bir ciğer bir ye, ye, öyle bir ye.
Arkadaşlar bu arada benim haberim yoktu. Cacat söyledi. Biz ciğer yedikçe kalbe gerek yokmuş. Biz ciğer yedikçe şey yapıyormuşuz. Canlanıyormuşuz. İnanılmaz derecede güzel bir şey.
Açlığımız doluyor direkt. Açlığımız, canımız doluyor mu bilmiyorum da açlığımız bayağı doluyor.
Sevgili gençler, bizim zaten kan sunağımız doluymuş. Birazcık kana ihtiyacı var gördüğüm kadarıyla. Tamamdır. Onu da doldurdum kardeşim benim. Ne unuttuğumuzu sandınız? Atasözleri değil mi Cacat kardeşim benim? Hemen git patlat.
Ne evet, atasözleri olmazsa olmaz.
E,
Yazmaya devam chat, çok güzel şeyler çıkıyor ha.
Vallahi o kadar güzel şeyler çıkıyor ki hep Emad'a geçirmişsiniz. Hadi oku bakalım bir tanesini Cacat kardeşim. Bir A sınıfından Cacat Cacatoğlu kürsüye davet ediyoruz.
O zaman bir A sınıfı Cacatoğlu diyor ki Kurt Emat Kem.
Yanlış
Yanlışlıkla halka seslendim değerli kardeşler.
e, yanlış ekoyu çaktın kardeşim. Diğer tuşa bas. Heh.
Kurt Emat kemik ararken Buğra tahtında ordu yönetiyordu. Bir yerde iki tane Kurt Emat kavga ediyorsa oradan ya Buğra ya da Cacat geçmiştir. Oğlum biz harbiden böyle bir kaos var bizde, biliyor musun? Var böyle bir şey.
Evet, gerçekten var. Biz kaosun kendisiyiz. Arkadaşlar artık ikişer ikişer tane yazıyorum. Çünkü çok güzel yazıyorsunuz. Yazmaya devam. Şunu okuyorum. Bunu sen oku en üsttekini ya. Sen oku. Oku bakalım.
Bakayım bakayım.
Oku.
Emat kemik kırarken, Batu kalp çalarken Buğra baronlara diz çöktürüyordu. Cacat o sırada A F K.
Kardeşim izleyiciler de seni e, biraz e, tanıyor, anladığım.
He. Chat oldu mu şimdi bu? Ne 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 A F K'liğimi gör.
<laughs>
Neyse. Ne sıradaki.
Oku.
Avcı tahta kemirir, kurt kemik kemirir, vampir yürek hüpletir. Var mı yürek üstünde?
İşte kardeşim yürek yok ama karaciğer var düşman.
Karaciğer gel gel, bir ciğer ye ocakbaşı gel, ocakbaşı ciğer gel gel.
Av... Yok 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 yok.
Oo.
Oh, sen nasıl bir kralsın.
<laughs>
Okuyorum. İran kurdundan vampirlik bekliyorduk ama kurt laftan ne anlar? Gerçekten güzel bir söz.
Ne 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 ne.
Buraka ekmeği kana banarken Emat toprakta kemik arıyordu. Oğlum harbi doğru.
Ama enayi bir de kendi gömdüğü kemiği arıyordum çünkü. Ha.
<laughs> Emat'tan onu bekleriz.
<laughs>
O zaman Cacat kardeşim benim. Ey yüce vampir lordları. Bu görmüş olduğunuz asil, safkan, doğma büyüme vampir, geldiği yeri unutmayan insan. Dişlerine biraz daha güç verin ki Emad'ın içinden geçebilsin. Ey yüce vampir lordları. Bu Batu içindi. Vur bana.
Ben de olmuyor. Daha o kadar ilerlemedik.
Daha
Daha o kadar güçlü değilim ben. Ama iyi. Güzel. İyiyiz.
güçlü. Kardeşim benim arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Daha fazla vampir avcı için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçen bölümleri de izlemediyseniz ekranda kendinize çok iyi ve cici bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.